Herkese merhaba arkadaşlar. Yepyeni bir videoyla tekrar karşınızdayım. Bugün sizlerle birlikte küçük bir alışveriş videosu paylaşacağım. Hemen başlayalım isterseniz. İlk olarak Gratis'ten aldığım bu Wet n Wild'ın e, kaş ve kirpik ürünü. Bunu hiç beğenmedim. Ya bunu çok beğeniyorlar ama benim hoşuma gitmedi. Neden? Neden? Çünkü ürünü sürüyorum kaşıma veya kirpiğime, her neyse. Dokunduğum an kayboluyor. Hiçbir şey sürmemiş gibi oluyor. Ve bu beni çok rahatsız ediyor. Ben gerçekten hani böyle sabitler diye düşündüm. Ama hiç dilediğim gibi olmadı. Bunun da fiyatı on doksandı. Bir daha almam. Kesinlikle alacağımı düşünmüyorum. Bu şekilde. Diğeri de tekrar Gratis'ten aldığım Wet n Wild'ın bu eyeliner'ı. Şöyle hemen açayım. Bu eyeliner tam böyle istediğim gibi şey. Ee, şöyle göstereyim fırçasını. Kıl fırça. Ben böyle kıl fırçaları çok beğeniyorum. Hani sürüşü falan çok güzel oluyor. Şu anda biraz böyle kalın çektim ama hani şöyle oluyor. İkisi de bu eyeliner'a ait. Bu şekilde bir ürün. Fiyatı müthiş ucuz. Yani acayip uygun fiyatlı. altı buçuk lira. Hani normalde böyle markasız ürünler beş lira falan oluyor eyelinerlar. Ama bu Wet n Wild'ın ve altı buçuk liraya bence bayağı uygun. Ama simli çıktı. Ya simleri gözüküyor mu bilmiyorum. Şu an kamera odaklıyor mu ondan bile haberim yok ama böyle yani simli çıktı. Ben daha mat seviyordum. Bundan mat sanıp aldım. Çünkü diğerleri mattı. Hemen kutuyu aldım, aldım ama simli çıktı. Yine de güzel. Tekrar alırım. Bir diğer ürün yine Gratis'ten almış olduğum Essence'in bu rimeli. Bu ürün cidden çok güzel. Hani tam böyle yaşımıza uygun bir e, performans sağlıyor. Sürdüğünüz zaman ne böyle çok az ne de çok dolgun yapıyor. Tam böyle yaşımıza uygun, hafif oluyor. Daha tabii ki dolgun isterseniz daha kat kat sürdüğünüz zaman dolgun bir efekt yaratabilirsiniz. Ama ben tek katla yetinebiliyorum. Hem az hem güzel gösteriyor hem de tam yaşımıza uygun. Ve fiyatı da güzel, uygun fiyatlı. yedi buçuk ya da yedi yetmiş beşli fiyatı, ikisinden birisi. Bence bayağı uygun. Kesinlikle tekrar bitince alırım. Farklı renkleri de vardı diye hatırlıyorum. O farklı renklerini de denerim. Sonra bir diğer ürünümüz. Bunları en sona sakladım çünkü iki tane ürün biraz değişik böyle. Hani AliExpress'ten sipariş ettim. Bir aralar bayağı popülerdi bu ürün. Şöyle hepiniz tanırsınız, bilirsiniz bu ürünü. Romantic Bear markasına ait bir ürün. Nedir bu diye soracak olursanız ki çoğunuz biliyordur. Şöyle süreyim ben tanıtana kadar bu soğur. Şu şekilde sürüyorsunuz. Bu arada şöyle göstereyim.
Kokusu böyle sanki yenecek bir şeymiş gibi. Acımsı ama böyle yenecek bir şeymiş gibi. Hani tatlı bir kokusu var. Böyle bu kuruduktan sonra bunu soyduğunuzda rengi dudağınızda kalıyor. Bu dudak ürünü bu arada, elime sürüyorum. Elime denemek için sürüyorum tabii ki, yani anlamışsınızdır. Neyse, çok saçmaladım. Soyuyorsunuz ürünü ve rengi dudağınızda kalıyor. Ama hiç beğenmedim. Çünkü birincisi rengi bana uygun değildi. Tabii ki bu üretenin hatası değil, benim hatam. Alırken kötü bir renk aldım. Bu arada ismi Lovely Beach. Sanırım öyle okunuyor. Odaklamıyordur büyük ihtimalle ama yine de gösteriyorum işte. Islak, heh. Birincisi hem dudağıma uymuyor. İkincisi böyle ıslak mendil sürdüğünüz an yok oluyor. Yani hani mesela dururken böyle birkaç kere dudağınızı yaladığınız an gidecekmiş gibi. Bilmiyorum, bunu çok övdüler. Ben de güzel bir şey bekledim ama hiç hoşuma gitmedi. Bu arada kuruması biraz uzun sürüyor. Hiç hoşuma gitmedi yani bu, bu ürün. Yani bu fiyatı da AliExpress'ten aldım demiştim. üç buçuk ile dört buçuk lira arasında bir fiyatı var. Dolar üzerinden çevrildiği için bir tam çevirmiyor. üç buçuk ya da dört buçuk. O ikisinin arasında bir fiyatı var. Bu da bu şekilde bir üründü. Beğenmedim dediğim gibi. Hem rengi bana uygun değil hem de hemen çıkıyor yani. Ben normal ruj da sürüp çıkabilirim bunun yerine. Ve bir diğeri gerçekten çok beğenerek aldığım bir ürün. Bunu hep aramıştım. AliExpress'te buldum. Bu ürünü bilirsiniz. Böyle tırnak, nail videoları falan izleyenler bilir bu ürünü. Ee, mesela tırnağınıza oje sürdünüz. Üzerine desen yapmak istiyorsunuz. Kenarına bunu sürüyorsunuz, tırnağınızın kenarına. Hatta şöyle göstereyim. Tırnağınızın kenarına sürüyorsunuz. Daha sonra istediğiniz deseni yapıyorsunuz tırnağınıza. Ve bunu soyduğunuz zaman tırnağınızın kenarları tertemiz çıkıyor. Yani hiç oje bulaşmamış oluyor. Bir nevi korumak için etleri, hani oje gelmesin diye. Çok güzel bir ürün. Çok kısa sürede kuruyor. on beş yirmi saniye arasında kuruyor. Ama bu biraz zor kuruyor. Böyle beş dakika falan beklemek gerekiyor buna. Yani ama bu ya bunu bayağı aramıştım ben. Görünce hemen aldım. Aslında bunun kalem şeklinde olanları vardı. Onları alacaktım ama internette bulamadım maalesef. Ben de bunu aldım. Fiyatı ve gerçekten çok uygun. üç buçuk lira dört buçuk lira arasında yine bu da aynı şekilde. Keşke iki üç tane alsaydım diyorum. Bir tane ya, çünkü çok fazla kullanıyorum bir kere. Hemen bitecek diye korkuyorum. Böyleydi. Şimdi kurumasını bekliyorum derken kurumuş bu arada. Hemen çıkartıyorum.
Şöyle bakın. Şöyle çıkartıyorsunuz bu şekilde. Ve çıkartması çok eğlenceli. Tertemiz çıkıyor. Şu an hiç oje falan sürmediğim için tırnağıma gösteremiyorum. Böyle bir üründü. AliExpress'ten bu arada devamlı olarak alışveriş yapıyorum. Böyle hani değişik ürünler vesaire gördüğümde hemen alıyorum. Videoda tanıtırım, işimi görür falan diye. Ee, şimdi ürünlerim geldikten sonra bir video çekmek istiyorum. Eğer siz de AliExpress alışverişim diye bir video isterseniz yorumlara bırakabilirsiniz. Bu arada arkadaşlar artık çok sık video gelecek. Hani devamlı olarak video çekeceğim. Böyle e, yani artık yeni halim. Devamlı video çekeceğim. Eskiden hiç video çekmiyordum doğru düzgün. Ya çünkü hani YouTube benim için şeydi böyle, videoyu çekeyim orada kalsın hani hatıra olarak falan diye düşünüyordum ama artık düzenli olarak YouTube'a başlayacağım. Arkadaşlar istediğiniz video varsa işte şunu bunu çek diyorsanız yorumlara yazmayı unutmayın. Desteklemek için abone olmayı ve bu videoyu beğenmeyi de unutmayın. Görüşmek üzere.